<laughs> Sevgili arkadaşlar, üçüncü gözümüzü açacağız şimdi. Evet, üçüncü gözümüzü açıyoruz. <laughs> Genelde şey diyorlar ya, ya hocam işte benim üçüncü gözüm açık değil. Ya da işte hani üçüncü gözümüzü açıyoruz arkadaşlar artık olay. Hadi şu. Vallahi gülüyorum. Evet. Sevgili arkadaşlar, üçüncü göz şöyle anlatayım size. İlk insanlardan bu zamana tradisyonel bir düşünceyle maddenin organik yani fiziksel olan, bir de fiziksel olmayan yani görünmeyen haliyle beraber insanın iki kaşının ortasında üçüncü bir göz tasviri yapılmıştır arkadaşlar. Bu üçüncü göz tasviri aslında insanın manevi aleme açılan kapısıdır. Ve burada sevgili arkadaşlar konu şu. Hocam benim üçüncü gözüm açık mı? <laughs> Değil mi? O zaman buna açıklık getirelim. Evet sevgili arkadaşlar ve güzel insanlar. Sizlerin üçüncü gözünüz hepinizin açık. Neden? Rüya görebilen, kabus görebilen, hayal edebilen herkesin üçüncü gözü açıktır ve vatana millete hayırlı olsun. Bununla beraber de arkadaşlar aynı zamanda üçüncü gözle ve ileriki safhalarıyla ilgili e, videolar gelsin diyorsanız buna çok ciddi bir beğeni gelmesi gerekiyor ki beni tatmin edip size bunu çekmek istiyorum. Aynı zamanda üçüncü gözün arkadaşlar dediğim gibi kendi içerisinde seviyeleri vardır. Bunun içinde özellikle duru görü gibi dersleri kesinlikle katılmanızı öneririm. Özellikle şifacılar için. Çünkü danışanlarınızın hastalığının mesajına kilitlenebilmek için, bunları teşhis ve tedavi edebilmek için özellikle duru görü çok önemli bir silahtır arkadaşlar. Ve bu silahınızı iyi kullanabilmeniz gerekiyor. Bunun için de özelden yazmayı unutmayın. Bir de kadın erkek ilişkileriyle özellikle arkadaşlar kadının kadınla yarışını anlattığım bir video var. Bunu da seyretmeyi unutmayın. Sevgili güzel kalın, hoşça kalın.